Merhaba, adım Nazmiye Sümer Şahin. İstanbul Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde sosyolog olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere evlilik öncesi eğitim kapsamında bir modülümüz olan hukuk modülünden bahsedeceğim. Hukuk modülümüz, evlilik öncesi eğitim kapsamındaki belirlediğimiz hukuk modülümüz üç ana başlıktan oluşmaktadır. Başlıklarımız şu şekilde: aile hukuku, eşler arasındaki mal, mal rejimi ve aile içi şiddet konuları. Öncelikli olarak aile hukuku kavramından bahsetmek istiyorum. Aile nedir? E, aile bir kadın ve bir erkeğin bir araya gelerek birlikte yaşamaya karar vermeleri ile oluşur. Dünya genelinde aile kurumu hukuk zemininde düzenlenmiş ve e, bu zeminde kurallar getirilmiştir. Toplumun hukukun tanıdığı, gözettiği, koruduğu aile kurumunun temeli de, temeli de evliliğe dayanmaktadır. Genel olarak herkes evlenme ehliyetine sahiptir. Ancak bunun için bazı koşulların yerine getirilmiş olması gerekiyor. Şimdi bu koşullar nelerdir? Ee, onlardan bahsedeceğim. Nişanlılık dönemi. Nişan nedir? Ee, biraz ondan bahsedeyim size. Nişan, nişanlanma, evlenmek isteyen ayrı cinsten iki kişinin niyetlerini birbirlerine karşı açıklamalarıdır. Nişanlanma herhangi bir şekle tabi olmayan tamamen bağımsız bir medeni hukuk sözleşmesidir. Nişanlanma ile taraflar arasında aynı zamanda hukuki bir ilişki de doğmaktadır. Bu ilişkinin kişisel ve mali yönlerden bir takım da hukuki sonuçları olacaktır. Peki bu nişanlanmadan doğan yükümlülükler ve sorumluluklar nelerdir? Ee, ilk olarak evlenme yükümünden bahsedeceğim. Evlenme yükümü nedir? Nişanlara düşen ilk ve en önemli yüküm olan evlenme yükü, evlenme hazırlıklarına girişmek ve bir süre sonra evlenmektir. Ancak medeni kanuna göre nişanlılık evlenmeye zorlamak için dava hakkı vermez. Sadakat yükümü, nişanların cinsel yönden birbirlerine sadık kalmalarının yanında evlenmeyi tehlikeye sokacak yersiz davranışlardan kendilerini sakınmaları ve bir an önce evlenmeyi mümkün kılacak şekilde dürüstlük ilkesi çerçevesinde hareket etmeleri olarak tanımlanıyor. Peki nişanlılık ilişkisinin sona ermesinin e, hukuki sonuçları nelerdir? Aslında e, en bilinmesi gereken konulardan biri de bu. İnsanlar nişanlılık sürecini yaşıyorlar ve bu süreçte belki de evlenmeme kararı alabiliyorlar. Ancak e, tabii ki nişanlılık döneminde insanlar maddi ve manevi birçok e, harcama da yapmış oluyor bu süreçte aynı zamanda. Peki e, bu e, yaptığımız harcamalarda e, kişiden bunu nasıl talep edeceğiz?
Nişanlılık e, evlenme dışında bir sebeple sona ererse eğer nişanların birbirlerine veya anne ve babanın ya da onlar gibi davrananların diğer tarafa vermiş oldukları alışılmışın dışındaki hediyeleri geri isteyebilir. Bunun için nişanlının evlenme dışında bir sebeple sona ermiş olması yeterlidir. Nişanın bozulmasında nişanlardan herhangi birinin kusurlu olup olmaması çok önemli bir kavram değil. Maddi tazminat talep etme hakkı, nişanlılık dönemi eğer sona erdiyse e, bu, bu şekilde bir talep etme hakkımız var. Nişanlardan biri haklı bir sebep olmaksızın nişanı bozduğu veya nişan taraflardan birine yükletebilen bir sebeple bozulduğu takdirde kusursuz olan taraf dürüstlük kuralları çerçevesinde evlenme amacıyla yaptığı harcamalar ve katlandığı maddi fedakarlıklar karşılığında uygun bir maddi tazminat isteme hakkına sahiptir. Bu harcamalara e, nişan giderleri de dahildir. Ve medeni kanuna göre de tazminat isteme hakkı olanlar kusursuz nişanlı, anne ve babasıyla ana baba gibi davranan diğer kişilerdir. Peki manevi tazminat talep etme hakkı nedir bu çerçevede? Medeni kanuna göre nişanın bozulması yüzünden kişilik hakkı saldırı, saldırıya uğrayan taraf, kusurlu olan diğer taraftan manevi tazminat alarak uygun miktarda bir para ödenmesini kendisine talep edebilecektir. Maddi ve manevi tazminat davaları ile hediyelerin geri verilmesine ilişkin davalar nişanın sona erdiği tarihten itibaren en geç bir yıl içerisinde açılmak zorunda. Bir de biliyorsunuz ki bazı evliliklerde geçersizlik ilkesi söz konusu olabiliyor. Peki nedir bu geçersiz sayılan evlilikler? Kişi evlenmeyi hiç istemediği veya evlendiği kişiyle evlenmeyi düşünmediği halde yanılarak evlenmeye razı olmuşsa, eşinin namus ve onuru hakkında doğrudan doğruya onun tarafından veya onun bilgisi altında bir başkası tarafından aldatılarak evlilik gerçekleşmişse, eşlerden birinin veya alt soyunun sağlığı için ağır tehlike oluşturan bir hastalık gizlenmişse, kişinin veya yakınlarından birinin korkutulması, tehdit edilmesi suretiyle evlilik gerçekleştirilmişse evlilik geçersizdir ve geçersiz olan evliliğin sona ermesi için de Cumhuriyet savcıları veya ilgisi olan herkes tarafından dava açılabilir. Şimdi geldik nişanlık döneminden sonra evlilik töreni aşaması, resmi nikah kavramı. Evlilik işlemi belediye olan yerlerde belediye başkanı veya bu işle görevlendirileceği memur, köylerde muhtarlara başvurulması ile başlıyor. Başvurunun kabulü halinde yetkili evlendirme memuru ve iki tanığın huzurunda yapılarak tören gerçekleştiriliyor.
Dini nikah. Toplumun dini kurallara göre evlilik işlemini gerçekleştirmeye olan eğilimini gözeten hukuk düzeni dini nikahı yasaklamamaktadır. Ancak hukuk düzeninin öngördüğü şekilde evlilik işleminin yapılmasından sonra dini nikahın yapılabileceğini hüküm altına alıyoruz. Resmi nikah yapılmadan sadece dini nikah, nikah ile gerçekleştirilen evlilik akitleri başta miras olmak üzere birçok konuda tarafları mağdur etmektedir. Peki evliliğin genel hükümleri nelerdir? Ee, kanunların öngördüğü koşullara uygun olarak gerçekleştirilen evliliklerin işlemiyle eşler arasında bir evlilik birliği kurulmuş oluyor. Eşler de bu birliğin mutluluğunu el birliğiyle sağlamak, birlikte yaşamak, birbirine sadık kalmak ve yardımcı olmak zorundalar. Soyadı kavramı. Evliliğin gerçekleşmesiyle tarafların nüfus kayıtları erkeğin kütüğünde birleştiriliyor. Kadın kocasının soyadını alıyor. Kadın istemesi halinde evlendirme memuruna veya nüfus idaresine yapacağı başvuru ile kocasının soyadı ile birlikte önceki soyadını kullanabiliyor. Bunu mutlaka e, resmi nikah kıyılmadan önce bu işlemi yapmış olmak gerekiyor. Çünkü o resmi nikah kıyılırken de kişinin evrakları o süreçte e, nikah memurunun bilgisi dahilinde oluyor. Yani öncesinde yapmak şartı var bu işlemi. Evlilik birliği içinde doğan çocuk babanın soyadını taşır. Anne babanın evli olmaması halinde doğan çocuk ise annenin soyadını taşır. Evet, kişiler evlendiler ve artık birbirlerine karşı hak ve yükümlülükleri söz konusu oluyor tabii ki. Peki bu eşlerin hak ve yükümlülükleri nelerdir? Eşlerden her biri ortak yaşamın devamı süresince ailenin sürekli ihtiyaçları için evlilik birliğini temsil hakkına sahiptir. Eşlerden her biri aynı zamanda eşinin rıza veya izni olmaksızın meslek veya iş seçebilir. Ancak bu durumda birbirlerine danışmaları, ortak karar birliğini sağlamaları önem arz etmektedir. Çünkü her zaman evlilik bir akit üzerine gerçekleşen bir şey. Çiftler bir karar verdiklerinde aileyi ilgilendiren bir karar haline gelir. Dolayısıyla hem erkek hem de kadın ortak bir paydada buluşarak e, kendileri için ya da aileleri için seçimlerde bulunabiliyorlar. Peki evlilik birliğinin korunması nedir? Ee, sevgi, saygı, karşılıklı güven, birbirini koruma ve gözetme duygusunun olduğu evlilik birliğinde eşlerin ve çocukların da mutluluğu gerçekleşir. Evlilik birliğinin korunması esas olarak eşlerin görevidir.
Evet, şimdi bu, buraya kadar e, evlilik öncesi yani nişanlık döneminden bahsettik. Evlilik süreci, evliliğin nasıl olması gerektiği kavramlarından bahsettik. Şimdi evlendikten sonra ya da öncesinde yapabileceğimiz eşler arasındaki mal rejimi nedir? Yani mali ilişkilerin düzenlenmesinden e, anladığımız ne? E, burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Ne tür haklara sahibiz? Yasal mal rejiminden bahsetmek istiyorum. E, Türk Medeni Kanunu'nun iki yüz ikinci maddesi uyarınca eşler arasında edinilmiş mallara katılma rejiminin uygulanması asıldır. Eşler evlenme töreni öncesinde veya evlilik devam ederken aralarında bir mal rejimi söz, sözleşmesi yapmak ya da evlenme başvurusu sırasında yazılı olarak bildirimde bulunmak suretiyle kanunda öngörülen başka bir mal rejimi seçmezlerse mallarının yönetimi bakımından edinilmiş mallara katılma rejimine tabi olacaktır. Yani eğer kişi evlilik öncesinde ya da evlilik sonrasında herhangi bir mal rejimi talebi yapmamışsa e, otomatik olarak e, eşler arasında edinilmiş e, mal rejimi sözleşmesi yürürlüğe giriyor. Peki nedir edinilmiş mallara katılma rejimi? Eşlerden her biri tarafından evlilik süresince emek karşılığı edinilen ve kanundan ya da eşler arasında yapılan bir sözleşmeden ötürü kişisel mal sayılmayan tüm mal varlığı değerleri edinilmiş malları oluşturmaktadır. Eşlerden her biri de bu mallar üzerinde eşit hakka sahiptir. Peki bu edinilmiş mallar nelerdir? Türk Medeni Kanunu'nun iki yüz on dokuzuncu maddesine göre bir. Eşlerin çalışmasının karşılığı olan edimlerdir. Bunlar neler olur? Bir eşin aylık kazancıyla satın aldığı ve aile konutunda kullanılan T V gibi mesela. İkincisi, sosyal güvenlik veya sosyal yardım kuruluşlarının yaptığı ödemeler. Üçüncüsü, çalışma gücünün kaybı nedeniyle ödenen tazminatlar. Dördüncüsü, kişisel malların gelirleri. Yani eşlerden birinin ailesinden miras kalan evini mesela kira getirisi gibi. Beşincisi, edinilmiş malların yerine geçen değerler. Yani mesela evlilik devam ederken satın alınan bir arabanın satılarak bunun bedeliyle satın alınan arsa ya da dairede edinilmiş malları oluşturmaktadır. Yani bu şekilde malları edinmiş olan e, karı ve koca, yani bir e, eşler e, bu mallar üzerinde eşit haklara sahiptirler. Bunun dışında kişisel mallar e, da var. Peki bunlar neler oluyor? Kişisel mallar şu şekilde sıralayabiliriz. Eşlerden birinin kişisel kullanımına yarayan eşyalar, Evliliğin başlangıcında eşlerden birine ait olan veya bir eşin sonradan miras yoluyla ya da herhangi bir şekilde karşılıksız kazanma yoluyla elde ettiği mal varlığı değerleri, mesela bağış yoluyla edinilen mal varlıkları gibi, e, manevi tazminat alacakları ve kişisel malların yerine geçen değerler Medeni Kanun'da kişisel mal olarak belirlenmiştir. Bunlar üzerinde diğer eşin herhangi bir hakkı bulunmamaktadır. Ayrıca eşler yapacakları bir, e, bir mal rejimi sözleşmesiyle bazı malların kişisel mal sayılacağını kabul etme imkanına sahiptirler. Yani kişiler bunu evlilik sürecinde ya da evlilikten önce e, ortak bir fikirle beraber kişisel mallarını ayırt edebilirler. Böyle bir hakları da söz konusu oluyor. Evet, şimdi hukuk modülü çerçevesinde e, aile hukukundan bahsettik. E, edinilmiş mallar nelerdir? İnsanlar, eşler e, evlendikten sonra ne tür bir mal rejimine tabiler? E, hangi mal rejimini seçme e, noktasında özgürler? Şimdi de üçüncü başlık olarak da aile içi şiddet kavramından bahsedeceğim bu anlamda. Öncelikli olarak şiddet kavramı nedir? E, ona değinmek istiyorum. Şiddet, kişinin fiziksel, cinsel, psikolojik veya ekonomik açıdan zarar görmesiyle veya acı çekmesiyle sonuçlanan, sonuçlanması muhtemel hareketleri, buna yönelik tehdit ve baskı ya da özgürlüğün keyfi engellenmesini de içeren toplumsal, kamusal ya da özel alanda meydana gelen fiziksel, cinsel, psikolojik, sözlü veya ekonomik her türlü tutum ve davranıştır. Peki aile içi şiddet nedir? Aile içi şiddet, bir aile üyesinin ailenin diğer üyelerinden birine fiziksel, psikolojik, cinsel veya ekonomik olarak zarar vermesidir. Kimden gelirse gelsin, uğranılan şiddete karşı durmak, sonlandırılması için kanunların verdiği imkanları kullanmak gerekli olduğu gibi, bireyin kendisine saygısı ve mutluluğu açısından da önemlidir. Devlet, başta anayasamızın kırk birinci maddesi olmak üzere Medeni Kanun ve altmış iki seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Yönelik Şiddeti Önleme Kanunu ile aileyi korumak, gözetmek için bazı önle-, önlemler almıştır. altmış iki seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun. Bu kanunun amacı şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kişilerin korunması ve bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla alınacak tedbirlere ilişkin usul ve esasları düzenlenmektedir.
Bu yasanın korumasından kimler yararlanabilirler? Aile içi şiddete maruz kalan eş ve çocuklar ile aynı çatı altında yaşayan diğer aile bireyleri, yani akrabalar ile mahkemece ayrılık kararı verilen veya yasal olarak ayrı yaşama hakkı olan ya da evli olmalarına rağmen fiilen ayrı yaşayan aile bireyleri altmış iki seksen dört kapsamında haklarını arayabilirler. Peki kimler e, bu kanun kapsamında şikayet veya ihbar başvurusunda bulunabiliyor? Öncelikli olarak tabii ki şiddete uğrayan kişi. İkinci olarak diğer kişiler. Aynı evde oturan bir kişi, kardeş, çocuk, akraba ya da şiddeti gören, duyan, tanık olan herhangi bir kişi, örneğin komşu, öğretmen, doktor gibi. Bu kişiler de başvuru yapabiliyorlar. Peki, şikayet ve ihbar başvurusunda hangi birimlere başvurmamız gerekiyor? Öncelikli olarak en yakın, nerede ikamet ediyorsak oraya yakın kolluk kuvvetleri. İkinci olarak Cumhuriyet Savcılıkları. Bu şekilde devam ediyorum. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri, Alo yüz seksen üç Aile, Kadın, Çocuk, Engelli ve Yaşlı Sosyal Destek Hattı, Sağlık Kuruluşları, yerel yönetimler tarafından hizmet veren kadın danışma merkezleri, baroların bu konuyla ilgili olarak oluşturdukları danışma ve hukuki yardım merkezleri ve bu alanda çalışma yapmak üzere kurulmuş olan dernek, vakıf gibi sivil toplum kuruluşları. Bunun dışında Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz olarak evliliğinizde yaşadığınız hukuki sorunlarınız konusunda profesyonel yardıma ihtiyaç duyduğunuzda belirleyeceğiniz bir avukat ya da adliyeler bünyesinde hizmet veren adli yardım bürolarına başvurabilirsiniz. Bu adli yardım büroları genelde e, en yakın adliyenin yakın e, yerlerinde söz konusu. Buradan herkes ücretsiz bir şekilde bir avukat talebinde bulunuyor. Aynı zamanda ekonomik problem yaşayan bu süreç işte bir avukat tutacak param yok ya da e, ücretsiz avukat talep edeceğim ama evrak işlemleri konusunda ekonomik anlamda sıkıntı yaşıyorum dediğinizde adli yardım bürolarına dilekçe vererek bu konuda da e, bir talep oluşturabiliyorsunuz. Evet, şimdi sunumumun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kısa, kısaca bugün anlattığım konuyu özetleyecek olursam konumuz evlilik öncesi eğitim kapsamında evlilikte hukuk hayatı nasıl olmalı? Bunlar nasıl düzenlenmiştir? Nişanlılık dönemindeki hak ve e, sorumluluklarımız ya da hak ve yükümlülüklerimiz nelerdir? Ee, evlendikten sonra veya öncesinde e, edinmiş olduğumuz mallar nelerdir? Bu konuda nasıl bir, e, nerelere başvuru yapabiliriz? Bu konuda bir e, bilgi paylaşımında bulunduk. En son olarak da eğer e, şiddete maruz kaldığınızı düşünüyorsanız aile içi şiddet kapsamında başvuru yapacağınız e, merciler hakkında bilgi verdik. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum ve sunumu burada sonlandırıyorum. İyi günler diliyorum.